Yüzyıllar önce Horasan'da sırlarla dolu bir dergahta yaşayan bir derviş vardı. Adı bilinmezdi, lakabı sessiz olandı. Rivayete göre her kırk yılda bir kutsal kadeh bir mürşide görünür ve yalnızca nefsine yok ona yaklaşabilirdi. Bu kadeh ne altından, ne gümüşten, ne kristalden, ne camdandı. O bir semboldü. İçindeki nur, hakikatin ta kendisiydi. Bir gece derviş rüyasında beyazlar içinde nur yüzlü bir zat gördü. Zat ona şöyle dedi: kadehi içmek isteyen önce nefsini boşaltacak. Çünkü dolu bir gönül hak nurunu taşıyamaz. Derviş, nefsinin yedi perdeden geçerek kadehe doğru yürüdü. Her adımda bir sırrı çözdü. Bir korkuyu bıraktı, bir arzudan vazgeçti. En sonunda o, kadehin başına vardığında kadeh kendiliğinden doldu. İçi nur, dışı sır, kokusu aşk. O kadehten bir yudum içtiğinde gözlerinden yaş süzüldü. Artık dili konuşmuyordu ama gönlü Allah diyordu. Derler ki, o gün bugündür gerçek arifler bu kadehten içer. Ama onu bulmak için önce kendini kaybetmek, sonra hakta bulunmak gerek.